Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Master Builders oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem, Rodinya'dan Tunç var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Tunç sen hoş gelmedin abi. <laughs> Evet Tunç'um. Abi adamdan ses gelmiyor. Tunç'un mikrofonu bozuk abi.
Tunç.
Tunç.
<laughs>
<laughs> Abi adama bak ya. Hoplayıp zıplıyor. Bak şimdi bize büyük bir şey yapacak abi. Sürpriz yapacak Tunç.
Abi.
Abi hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Astronot.
Evet, astronot yapacağız.
Abi Moon, Moonbase Alpha diyorsun.
Aynen. Moonbase Alpha.
Abi şimdi ben yine
Abi ben çok deli bir astronot yapacağım. Tamam mı? Bayağıdır da oynamıyorduk arkadaşlar. Güzel oldu bu ya.
Aynen abi.
aynen.
Değil mi?
Hı.
Üçümüz bir araya ne zamandır gelmiyorduk? Ben taşınmadan önceydi herhalde.
Abi en son dört buçuk yıl falan olmuştur ya. <laughs>
Evet.
<laughs>
Evet.
Evet.
Ben üniversiteye başlamamışım.
Şöyle yapalım. Çay söyleyeyim mi abi? <laughs> Şimdi bu astronotu ben şöyle yapacağım abi. Bu sefer benim astronot robota benzeyecek abi.
Hmm.
Abi benimki normal astronot olacak ya.
Robotronot.
Aynen. Sen nasıl bir şey yapacaksın Tunç?
Abi. <sighs> Abi.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Valla beyaz blok.
<laughs> Adam adam durduk yere abi tribe girdi. Tunç iyi misin abi?
A- Abi, abi çok nemli ya, ondan oluyor bunlar hep.
Adam Antalya havası yaramadı buna ya.
Bunlar hep nem.
Aynen. Evet, bunların kesin nem var.
Evet.
<laughs> Kesin
Abi
<laughs> Evet.
nem.
yapmayın şu geyiği ya.
<laughs> Kesin- Abi bizim iğrenç esprilerimizden yalnız şey bayılacak ha. Cem. Hı.
Abi ben zaten
Şey koltuk sesi falan geliyormuş. Paldır küldür falan olmuş. <laughs>
<laughs>
Evet şimdi. Abi şöyle cam lan ne camı glass diyeceğim ya. Ben bir türlü bunu Türkçe'ye çeviremedim ya.
Çevirsene abi. Gerçi ben de İngilizce oynuyorum.
Aynen çevireyim ya.
Daha hoş geliyor İngilizce.
Bilmiyorum abi, ben de çevireceğim de dur bakalım yani bir ara bakarız. Hop hop. Evet. Oğlum bu ne biçim astronot oldu lan?
Niye abi?
Bir şeye benzemedi oğlum.
Abi hangi bloktan yapıyorsunuz? Muhtemelen beyaz yapıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Aynen. Ben Quartz'dan yapıyorum abi. Açık açık şimdi burada söyleyeyim yani.
Açık ifşa et.
Vay kardeşim benim.
Adam kuarts ya.
Abi adam kuarstan şey ya. Adam kuarsa yüz yirmi lira verdi ya.
<laughs> Kuarts. Son hayatında kuarts mı gördün ya?
<laughs> Aynen ya. Dur bakayım abi. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar bu arada ben birinciyim. Rez alacaksınız abi bu videoyu. Hadi bakalım.
Vay.
Abi bak.
Sanmam abi. Sanmam.
Abi baştan konuştum ben olayıma. Gerisini tınlamam kardeş. Şimdi.
Buna nasıl bir şey yaparız abi? Kırmızı bloklar neredeydi?
Abi zaman yeterse garanti birinciyim.
Abi
Valla.
Ama
zaman yeter kardeşim, sıkıntı yok.
Allah yetmeyebilir abi, yetmeyebilir.
Evet şimdi bu
Of, çok büyük oldu ya.
lan oğlum burası ne ayak olacak orasını bilmiyorum abi. <laughs> Böyle yaptım ama neyse tamam, sıkıntı yok.
Çok.
Şimdi şöyle yapalım.
Abi şimdi şu yapıyı yapabilirsem büyük ihtimalle çok zorlanacağım.
Abi hmm, nasıl bir şey yapalım? Şimdi biz önlü cam yapacağız. Şöyle şu cam olabilir mi? Ya da bu mu olsun? Bu olsun. Hadi bakalım. Şimdi.
Hangi renk cam yapıyorsun abi?
Abi beyaz.
Normal yani.
Aynen aynen normal abiciğim. Evet. Taklitçiler birinci olacağım abi.
Of of.
Nasıl olacaksan bu iğrenç yapıyla dur bakayım. Oğlum olmuyor lan bu. Dur bakayım bir. Şimdi şöyle yapalım. Buradan şöyle camla çevirsem nasıl olur? Evet abi güzel oluyor, güzel. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Abi benimki efsane oldu be.
Ya ne efsanesi, bırak ya sen de Allah aşkına Cem.
Abi görünce var ya, görünce var ya.
Ya ben birinciyim Cem. Biliyorsun yani çok deli rez alırım.
Abi
Sıkıntı yok.
hiç sanmam.
Hangi Cem?
Taklaya geleceğim. Evet.
<chuckles>
Evet, iğrenç bir espriydi ama.
Hı hı.
Şimdi. <laughs> Hı hı, ara beni. <laughs>
<laughs> Abi ne oluyor size ya?
O, o nasıl <laughs> o nasıl bir ses lan? Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı, canım benim, ara beni falan.
<chuckles> Abi tamam.
Allah aşkına ya. Evet. Oo Cem. Abi benimki süper oldu.
Abi asıl benimki süper oldu be.
Süper, süper oldu kardeşim. Sıkıntı yok. Lan oğlum otuz saniyemiz kalmış.
Of ya, çok kötü oldu bu.
Aynen süre sıkıntısı oldu ya.
Evet şu ayaklarını da şey yapalım. Neyse ya ben kollarına falan bunun şekil yapacaktım ama. Evet.
Eyvah eyvah.
<laughs> Astronot. Astronot şekli.
Hiçbir alakası yok.
altı saniye kaldı. Abi benimki var ya bak bunun ekran görüntüsü olarak çek.
Abi. Lan dur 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 dur.
Ah ah ah.
Hop time is up.
Hiç güzel olmadı. İğrençmiş.
Abi süper oldu benimki. Beyler nasıl?
Aa.
<laughs>
<laughs> Abi.
Abi gönlünüzden geçeni verin ya.
Abi ya.
Evet.
Abi.
Abi adam çıktı. Michael çıktı abi <laughs> benim astronotu görünce.
<laughs> Görünce çıktı adam.
<chuckles> Bu astronotsa ben artık bu dünyada yaşamayacağım falan.
<laughs> Oğlum bu ne? Allah aşkına bu ne?
Bu ne be?
<chuckles>
Bu ne oğlum? Bu hepten kötü.
Tombalak.
Yok abi bu
Taklitçiler birinciyiz abi. Sıkıntı yok.
Enine yapacakmış, yapamamış.
Tunç seninki sürpriz olacak ama ha.
Neden abi?
E sen söyledin abi, yüksek puanı kaptın tabii.
Abi ben söyledim de gözünü seveyim.
A, söylemiyorduk değil mi abi?
Hop. Oğlum bu ne lan? Rusya bayrağı mı? Fransa mı? Rusya mı?
Bayrak yok abi, öyle bir bayrak.
O zaman My Eyes Are Bleeding. <laughs> Niye bayrak koymadın?
<laughs>
Evet. Aslında fena değildi.
Copy girl.
Ben bunu... Evet. Fransa bayrağı...
Bu Tunç'un abi, bu garanti Tunç.
Tunç bu senin mi abi?
Evet abi.
Tunç bu ne abi? Halay mı çekiyor oğlum bu? <laughs> Hadi sana.
<laughs> Bir kolu açık bir kolu kapalı falan.
Hadi sana it's okay dedim. Ne diyor? This is looks more than a senpai. Wow, big.
Senpai.
Like. Bu ne abi? Bu kimin?
Ba- Bilmiyorum. Tamamlanmamış zaten ya.
Aynen meh dedim. Sana sana
Bir de iki boyutlu yapmış.
Ben hiç beğenmedim abi.
aynen sana it's okay dedim abi. Tunç.
Bana mı?
Herkes içinden geçeni veriyordu.
Abi ayıp.
Kesin siz bana My Eyes Are Bleeding verdiniz de.
Yok, ben awesome verdim abi.
Abi ben al. Çok ayıp ettim yalnız var ya.
Vay kardeşim benim.
Dayanamıyorum ya.
Oğlum bu ne?
Bu ne bunun?
Bu kafa ne oğlum?
Abi
Kafa nerede abi?
<laughs> Bunu bunu
mağara oluşumu var burada, gelin abi.
<laughs> Aynen.
Diamond buldum. <chuckles>
<laughs> bitirememiş ya. Meh diyelim.
Evet.
Evet şimdi.
Abi benimkini bak. Benimkine karşıdan bak.
<coughs>
Ekran, ekran görüntüsü al. Arka plan yap abi.
Ciddi misin? O kadar yani. Bu ne?
O kadar.
O derece.
Bu ne abi? Ya bu fena değil ama.
Ben yine meh dedim buna ya.
It's okay diyorum buna.
Benimkinden güzel bu ya.
Yok yok güzel abi güzel. Fena değil.
Aynen.
Evet Alenus. Bu ne abi? Can bu kesin senin abi.
Yok be abi yok.
Yok, Cem böyle yapmaz abi.
Oğlum bir de burnu bu burnunu da yapmış.
Ben <laughs>
Bu ne oğlum? Şeyden camdan burun çıkmış falan.
Aynen.
Neyse meh diyelim ya.
Ulan.
Çok çok da ilginç bir şey yok yani.
Ama kafayı arkadan bakınca gözler görünüyor abi.
Evet yapmaması lazımdı onu. Can bu senin mi?
Yok abi değil.
Bakayım. Bu da fena değil lan. It's okay diyorum buna.
Ben değil.
Oğlum bizim rakipler bayağı bir şey ama ya.
Yine meh.
Güçlü.
Yapmışlar değil mi abi?
Abi adamlar yapmışlar. Bizimki gibi noob noob çalışmamışlar yani.
Vallahi yapmışlar abi. Çerçeveli mi abi?
Abi bakın nasıl?
Abi adam Türk bayrağını koymuş. Beyler rez alıyoruz bunu.
Abi
Can.
Abi bayrağı, bayrağa
awesome.
Awesome veriyorum.
dikkatinizi çekerim.
Vay kardeşim benim be.
Milletin
Arkadaşlar rez alalım abi bu videoyu.
Abi iki kişi good dedi sana.
Turkey or China?
Türkiye China'sı lan.
Turkey lan. Ne China'sı, adamın ağzına bak şimdi hasta etmeyin.
<laughs>
<laughs> Bu ne abi?
Yok bu kötü.
<laughs> Şimdi burada kavga ediyormuşuz falan. Ne China'sı lan falan böyle paldır küldür. Evet.
Bunu beğenmedim bu arada.
Ama Cem, Cem sen şimdi bizim yüreğimizden çaldın ama bak olmadı böyle yani.
Abi onu da artık şey yapın yani.
E ben şimdi abi adam yuh.
Vay. Vallahi
Abi üçüncüyüm. İlk üçe girdim.
Abi.
ben giremedim bu sefer.
Evet. Evet arkadaşlar.
Güzel oldu ama Cem.
Türk bayrağımızı birinci sıraya oturttuk. Cem için deli bir like bekliyoruz kardeşim.
Yine.
Aynen abi.
Evet güzel oldu Cem'cim.
Abi ikinci turda ne gelecek karşı?
Harikasın kardeşim. Evet bakalım arkadaşlar ikinci turda neler yapabileceğiz. Hep beraber göreceğiz. İnşallah timsah falan gelir abi.
Abi böyle
<laughs>
Sa tam.
mevsim falan gelmesin ya. Kış, sonbahar falan gelmesin.
Aynen aynen. Önceden onlar çok geliyordu da artık gelmiyor Cem'cim.
Zaten abi berbat ya, yapılmıyor.
Aynen yapılmıyor. Evet çok doğru dedin. Ama gerçi ben sonbaharda biliyorsun birinci olmuştum.
Aynen. Kamp.
Kamp.
Camping.
Hı.
Fena değil.
Evet.
Emm, abi.
Camping. Şimdi o zaman ne yapacağız kardeşim?
Abi benden benden size tavsiye göz boyayın abi.
Abi göz boyayacağız. Hadi bakalım.
Böyle ağaç falan koyun yani.
Tamam.
Kesinlikle kardeşim. Şimdi o zaman
Hımm.
ne yapalım abi? Camping olayına girelim. Şuradan hatta şunları bir alalım. Şöyle alalım abicim şunları da. Ben kendim yapacağım abi ağaçları.
Ağaçları.
Aynen.
Ha şekil olarak daha güzel bir şey çıkabilir aynen.
Tabii tabii. Tabii tabii. Kendim yapacağım ya. Hop hop hop.
Şöyle yapalım.
Aslında abicim ben bak aklıma fikir geldi.
Abi sapling miydi ya?
Söylemeyeceğim abi. Söylemeyeceğim. Aklıma güzel bir fikir geldi.
Söyle abi söyle.
Yok abi söylemiyorum. Söylemiyorum lan.
Yok söyle. Abi söyle.
<laughs>
Abi ne olur. Çay söyleyeyim mi abi?
Çay söyleyeyim mi abi? <laughs> Evet şimdi. Abicim ben bu sefer birinciyim ya. Kimseye vermem bunu.
Öyle mi diyorsun abi?
Aynen abi.
Haydi. Bone meal'ım bozuk ya.
Abi o ağacın yanına bir şey koyma. Bir çimen falan olmasın. Bazen sıkıntı oluyor.
Aynen ya.
Allah Allah.
Evet çok güzel abi. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel.
Hadi be oğlum. Abi bone meal'ım bozuk. Ben gidiyorum abi.
Bom, bom, bom meal'ın bozuk abi falan. Abi bozmuşsun ya bom meal'ı.
iki bin on beşin neyse <laughs> devam edelim.
<laughs>
Alakası var.
Evet şimdi. Taklitçiler bu sefer birinciyiz abi. Sıkıntı yok.
Şöyle. Abi çok ne yapıyorum acaba ya?
Abi benimki de eski kamplar güzel olurdu ama.
Abi eskiden bizim zamanımızda kamplar böyle değildi ya.
Ya <laughs> yok yani eskiden yaptığım bir tanesinde
<laughs>
Abi Hah.
birinci olmuştum.
Aynen ama bu sefer birinci benim kardeşim. Bu arada üç dakika kaldı ya.
Of ne çabuk ya.
Ya hayat ne kadar çabuk geçiyor değil mi beyler? Ne kadar felsefik konuştum ya.
Aynen abi.
Ömür akıp gidiyor Selim abi ya.
<laughs>
Evet ya.
Evet abi şurayı alacağım. Lan lan bir dakika dur. Evet.
Öf ya. Abi bugün çok kötüyüm ben ya.
Niye abi hayırdır?
Master'ı bu yelidir serzede.
Ne oldu?
<laughs> O ne oğlum?
Ya <laughs> abi.
<laughs> Master Builders diyemedim ya la.
<laughs> Yemedim ya la falan.
Diyemedim.
Evet şöyle yapalım.
Şöyle bir hamak
Bir yerden tanıdık geldi o bana ya.
diyemedim ya la. Dur. Dur. Niye dur diyorum ya blok koyarken?
Evet. Ya oğlum hadi hadi lan hadi şuraları bitirelim bari. İki dok iki iki dokka.
<laughs> O iki nokta.
<laughs> İki dakika.
<laughs> Ya bugün konuşamıyoruz ne iş lan?
Aynen.
Abi bu... Neyse şunu da çakıyorduk herhalde ya.
Evet. Şimdi abi biz ne yapacaktık ya?
Ha.
Bir dakika bir dakika bir dakika dur lan dur dur dur. Nerede o? Nerede o? Aynen tamam. Aldım bunu abi. Evet. Oğlum daha evi yapacağım ben ya.
Dağ evi.
Vallahi abi.
Kampinge.
Aynen.
<laughs> Kamp.
Yapıyorum oğlum. Dur bir dakika.
Dağ evini götürmüş yanında falan. Çat.
Göz boyayın dedin de abi bizim çok az zamanımız kaldı ha.
Aynen zaman yok abi. Bir dakika.
Of of.
Ya oğlum bitirecektim ben bunu ya.
<laughs> Ağlama Selim abi ne olur.
<laughs> Lan bitirecektim.
Beni de ağlatacaksın.
Abi Samanyolu'nun müziği giriyormuş arada.
<laughs> Orada bir müzik girdi, benim telefon çaldı abi.
Hayır. Abi Samanyolu T V'nin müziğini mi kullanıyorsun yoksa?
<laughs>
Abi yani
Abi hayır.
Sakin ol.
<laughs> düşünsene Cem'in telefonu çalıyor böyle. Dırırı, acıların çocuğu Cem.
Abi.
Ne ne.
Gerçek kesit Cem.
Hayır.
Gerçek keseceğim.
<laughs>
Abi gözünü seveyim bak beni bitiriyorsunuz ya.
Samanyolu, Samanyolu T V Cem. Abi dur bakayım ya. Adam düşünsene abi Samanyolu T V'nin müziğiyle geziyormuş falan.
<laughs> Telefon melodisi.
Aynen ya. Oğlum otuz saniye kaldı ya.
Abi şundan ne koyarsam.
Lan gene cam yazdım.
Ne yapıyorum acaba?
Hayda.
Çok merak ediyorum şu
Ay ay. Sinirim bozuldu ya.
Lan oğlum bir dakika dur. Lan oğlum bitmeyecek ya. Lan oğlum bir dakika lan. Lan.
Abi benimki bitti, çok da güzel oldu.
Abi.
iki bir.
Sanki bunu bunu koyuyorum ama ne işe yarıyorsa.
Time is up.
an.
Oğlum bitmedi lan.
Abi. Yok yine oynayamayacağız.
Beyler nasıl?
<laughs> Abi yine mi aynı <laughs> numara?
Abi alsın verin patlamasın.
Tamam abi.
<coughs>
Abi.
Alsın ver.
Oğlum indir lan o elindeki şeyi.
Abi kuş yuvasına benzemiyor mu ya?
Abi kuş yuvası.
Yalnız biri güzel puan verdi abi bak. Tanımadık biri güzel puan verdi.
Aynen. Aynen bence de abi. Oo.
Abi çadır güzel olmuş.
Yapmış abi adam. Ben buna good diyorum Can.
Evet, çadırı yapmış.
Güzel yapmış arkadaşlar. Hakkı'ya hakkını verelim değil mi?
Aynen.
Lila ver.
Lila ver.
Lila, Dilaver. Dilaver abi. <laughs> Bu ne abi?
Abi bu Tunç'undur.
Hamak falan yapmış. It's okay diyorum.
Bu benim abi.
Senin mi bu?
Senin mi?
Aynen.
Awesome abi. Güzel.
Hamak güzel olmuş bak.
Vallahi.
Bence de abi. Aynen harika.
Adam yapıyor ya.
Tunç, Tunç Altan abi. Hadi bakalım. Bu ne lan? İşte oğlum pembe çadır falan ne ayaksınız lan siz?
Yalnız bunlar romantik takılıyorlar ama iki
Abi.
Abi.
ayrı çadırda kalıyorlar falan.
Brokeback Mountain olayı ha?
<laughs>
<laughs> Evet.
Abi.
Sıkıntı.
Yalnız benim çadırım biri de pembe ya.
Puppy Girl'muş lan zaten. Biri kız biri erkek. Ha, sevgilisinin şeyini yapmış oraya.
Ay.
Puppy Puppy Girl. Puppy Puppy.
Papichulo. Papichulo.
<laughs> Vardı ya abi adamlar kartalın arkasında böyle kar- <laughs> dans ediyorlardı o parçayla.
<laughs> Abi.
Hatırlıyor musun?
Bir de o şarkıyı davulla söyleyen vardı.
Aynen.
La menta oh oh.
<laughs>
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 Ulan adama bak ya.
Nasıl ya?
<laughs>
Abi.
Oğlum neler izliyorsunuz lan siz?
<laughs> Ya Tunç'un dediği şeyi anladım ama ya.
Aynen aynen. <laughs>
Tekabel, ah sabrosa, ah. <laughs> Büyükşehir Belediyesi Bankı'ndan.
Oğlum gözümden yaş geldi lan.
Abi nasıl?
Davulladı.
Alsın verin, alsın verin,
<laughs>
alsın verin.
Tamam abi verdim.
Abi elinde.
Düşün... Tamam tamam oğlum verdim ya. Düşünsene adam davul. <laughs> Tunç nasıl yapıyordu abi?
<laughs> Yaptırma ya. Ya.
Abi.
Abi ben... <laughs> Oğlum gülme krizine girdim burada ya.
Karnım abi.
Oh. <laughs>
<laughs> Adam birinci oldu ya.
Oo.
İki kaldık abi.
Aa, C. Aa bir iki üç.
Ay.
Abi.
Birinci, ikinci ve üçüncüyüz. Ben nasıl üçüncü oldum?
Yalnız abi Tunç'la aramda bir puan vardı.
Abi çok iyi değil mi? Abi ama Tunç'un... Gerçi seninki de güzeldi Cem. <laughs>
Ama adam hamak falan yapmış ya.
Abi o kadar güldük güldük bir iki üç yaptık arkadaşlar. Nasıl? Özellikle benim o iğrenç yapıyla üçüncü oldum ya.
Aynen abi aynen. Güzel oldu ama.
Aynen güzel oldu. Ee, Tunç'un bu <laughs> da- davullu papuçulosu eşliğinde sizlere veda ediyoruz arkadaşlar.
Gece konseri.
Bu arada ben e, Garbarius ve Rodinya'nın e, linklerini bırakacağım arkadaşlar. E, dilediğiniz gibi yorum kısmına bırakacağım. Oradan tıklayıp bu kanallara gidebilirsiniz. Gerçekten tavsiye ettiğim iki kanal. Evet, e, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.